Evet. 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 Bugün döner efsanesi oynayacağız. Döner efsanesi. Direkt bu sesleri bir de tabii diyeceğiz hiç fazla. Ses yok fazla. İyi mi? Galiba iyi. İyi iyi. Çok paramız yoktu. Ama şimdi galiba çok yapacağım ya. Iskara işi çok şeydi.
Zevkle.
Daha dolandırıcı geldi. Dilenci yani. Allah bile. Dilenciye vermeyeceğim. Dilenciye vermeyeceğim. Allah şu geldi. Dilenciye vereyim ya. Allah öbür adamı unuttuk. Şimdi hırsız da gelecek, öbür adam çok sinirlendi. Allah. Şimdi hemen biraz satacağım. Herkes nedense iki tane istiyor herkes.
Emrinizdeyim.
Allah gitti. Döner gitti. Allah döner gitti. Döner gitti. Bekle. Biraz bekleyecek bu adam. Verdim. Son anda.
Sorun değil.
Sorun var ama sorun var. Çok fena sorunlar var. Bir dakika. Çok fena sorunlar var ama. Allah süre bitiyor. De. Koş koş sandık. Oo. Tamam. Güzel. Dükkana gidelim. Şimdi alacağımız bir şey yok mu ya?
Çift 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 taraflı bir bıçak, döneri daha hızlı kesmenize yardımcı olur.
Bu iyi, bunu alacağım ben.
Sadece rahatlayın, patatesler kendiliğinden kesilir ve kızartma makinesine doğru hareket eder. Sadece rahatlayın, patatesler kendiliğinden kesilir ve kızartma makinesine doğru hareket eder.
Bu da iyiymiş. Ben bıçağı almayı istiyorum ya.
Çift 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 taraflı bir bıçak, döneri daha hızlı kes. Bu ızgara döneri daha hızlı pişirir ve güzel yanı, yanmaz. Bu ızgara döneri daha dönerin fiyatını artırın ve müşterinin döner malzemelerini seçmesine izin verin.
Bu da güzelmiş. Bu da iyi. Hepsi iyi ya. Hepsinden almak istiyorum. Hepsinden. Hadi bir. Tamam.
Emrinizdeyim.
Hadi. İşte. Adam bir tane döner istiyor ya. Dolandırıcı geldi. Dolandırıcı iki tane istiyor. Ama parasını verecek yani. Bunu vereyim ablaya. Şimdi sıra dolandırıcıya geldi. Paranı vereceksin. Ne diyor bir de ya.
Hemen geliyorum.
Gel sen hemen.
Oo, çok hızlıyım. Sen istersin hadi. Al. Al. Oh. Oh.
Tabii ki.
Tabii ki ver onları tabii ki. Çok hızlıyım. Yetişmiyor, yok yetişmiyor.
انتهى اليوم.
İyi. Şunu tıklarsam. Allah, reklam çıktı ya. Oyunun şeyler oldu.
La journée est O dia acabou.
Oyunun da. Oh, yeah. Şimdi bir şey alabiliriz. Değil mi? Değil mi? Dükkana bakıyorum şu anda. Hiçbir şey almaz. Bakalım. Allah. Hı? Hı. Ne?
Malzemeleri ekmeğe daha hızlı ekleyin. 3 adım yerine 2 adım.
Yok. İlk önce galiba şunu alacağım.
Çalışanınız çift taraflı bir çift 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 taraflı bir bıçak döneri daha hızlı kesmenize yardımcı olur.
Bunu alabilirim ama şunu da alabilirim.
Menüye yeni menüye yeni çift çift menü menüye yeni bir çift taraflı bir bıçak döneri menüye yeni bir öğe ekleyin.
Şimdi şunların ikisi de var. Ama <laughs> ilk önce bu galiba. <coughs> Önce bu.
İç dönerin fiyatını artırın ve müşterinin döner sadece rahatlayın.
Bu da iyi ama çok.
Patat dönerin fiyatını artırın ve müşterinin döner malzemelerini seçmesine izin verin.
Restoranınızı biraz genişletin. 4 müşteriye yer açın.
O iyiymiş bu. Bir dakika, bir dakika. Şimdi bu ha. <laughs> Galiba bu kadar ya. Bu kadar. Aha. Aha yine reklam. Evet. Evet. Başa. Ha, işte. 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 Oradan bir adam geçmişti. Oradan kim geçti? Bir adam gelecek. Kesin bir adam gelecek. Biri gelecek.
Emrinizdeyim.
Geldi geldi. Gel çabuk geldin ama sen. Çok hızlıyım artık. Sadece de videoda döner efsanesi oynuyorum şu arada. Başka bir yerde oynamıyorum döner efsanesi. Yani sadece de video çekişimde oynuyorum. Başka bir yerde döner efsanesi oynamıyorum. Video dışında falan oynamıyorum. Bu kadar ıslandım. Islandım mı? Islanmaya başladım. Aha bitti, her şey bitti. Abla sen biraz bekleyeceksin. Abla mısın, abi misin, nesin?
Tabii ki.
Belli değil, ne olduğun belli değil tabii ki de senin. Tamam, geldi patates. Bilelim. Allah. Abi pişiriyoruz bir dakika. Ha, geldi geldi, bir dakika geldi. Geldi geldi. Geldi, sıkıntı yok. Geldim. Allah sen de al. Abla sen daha yanmadın mı lan? Abla geliyor abla. Bekle abla. Abla bekle. Abla bekle, birazdan gelecek abla. Abla bekle. Meyve suyu da geliyor abla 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 bekle abla. Abla hemen meyve suyunu da vereyim abla hadi. Dilenci geldi. Dilenciye vereceğim ilk önce. Çünkü o daha az istiyor. <laughs> Dilenci hep çok istiyordu ama şimdi az istiyor. Neden dilenci böyle olmaya başladı ya? Şimdi abi ya geliyoruz tamam. Geliyoruz tamam tamam. Tamam. Sıkıntı yok.
Hemen şunları atalım hemen. Gel. Sonra dilenci paranı ver. 1 TL verdi adam ya. Adam 1 TL verdi, 1 TL. Bir kuruş para verdi. Bir kuruş para. Bir kuruş para. Tüh be. Tüh be. Adam bir kuruş. Oğlum. Sana vereceğim.
Zevkle.
Şunlar. Hadi. Para. Oh, sen de gittin artık. Yes.
اليوم. The day is over. El día
Aa, hemen reklam. Ne donuyor?
è finito.
Gene.
O dia acabou. Der Tag ist vorbei.
Oho, 200 TL.
La giornata è finita.
Kısın. Bay bay. Şimdi geldik dükkana. İşte bu. Şimdi sıra sende.
Çift taraflı bir bıçak döneri daha hızlı kesmenize yardımcı olur.
Evet, tamam da bunu alacağım kardeş. Hırsıza da yaklaşıyor bu.
Döneri kesmek için bir elektrikli makine döneri otomatik olarak keser.
Çok iyi. Çok iyi. Çok iyi. Bu kadar da bay bay, görüşmek üzere. Evet. Tabii ki bu. Evet. Bu kadar, bu kadar değil. Bu kadar değil. Bu kadar değil. Bu kadar değil. Paraları. Allah, bayağı hasta. Bayağı hasta bu. Direkt kestim döneri. Oyla. Tamam, daha çok ıslandık. Daha çok ıslandık. Islandık, ıslandık, ıslandık, ıslandık. Ve şunun işi olmasa çalacak. Şu pişirme işi keşke daha hızlı olsa. Şöyle ben katlıyorum. Hemen şöyle olduk. Hemen. Hemen. Geliyor abla. Geliyor. Hemen. Allah abi şöyle. Tamam. Böyle bir şey görmüyorsunuz arkadaşlar. Böyle bir dönerci yok. Böyle bir dönerci yok ha.
Böyle bir dönerci yok ya. Hem bir şeyle uğraşıyor, hem döner yapıyor, hem onunla uğraşıyor, hem yapıyor. Böyle bir dönerci yok ya. Hem döner yiyip hem döner yapıyorum işte. Bakayım. Şu videoyu kaçta yayınlayayım ben? Bilmiyorum. Şimdi biraz kaçacağım ben direkt. Allah. Tamam direkt. İlk önce kim? Tamam bu. Sensin. Aha sinirlendim bayağı.
Ben yiyebilirim.
Bir de sen yiyebilirsin değil mi? Meyve suyunu sen yiyebilir misin? Meyve suyu. Al. Adam öbür adam şurada. Hemen herkese dönercilik. Dönercik.
Hemen geliyorum.
Hemen gel hemen. Hemen gelmen gerekiyor. Adamın hemen bir döner yapıyoruz. Ağlamayın ağlamayın.
Anlaştık.
Anlaştık. Ağlamayacaksınız. <laughs> Bak sinirlenme. Sinirlenmesinler ya bunlar. Bu kesin bu çok para verir ha. Kesin çok para ver. Verdi bayağı bir. Tamam. Para verdi ya para. Para para. Para para. Para paradır. Para paradır. Para paradır. Hiçbir şey yok. Para paradır para. Allah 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 Allah. Yanıyor yanıyor yanıyor. Yemekler yanıyor. Yemekler yanıyor. Yemekler yanıyor. Allah gün bitti. Evet bu kadardı. Evet. Döner efsanesinden çok yapamadık. Yani çok yapamadık. Çok satamadık. Neyse. Öbür gelen döner efsanesinde çok olabilir ya. Ne çok olabilir. Bu videoyu şu anda ben akşam çekiyorum ama yani akşam saatlerinde çekiyorum. O yüzden kestim yani çünkü yemeğimi yiyip uyuyacağım. O yüzden görüşmek üzere ve bay bay.